Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım var yanımda, Nehir. Şimdi onunla birlikte yemek alıp yapıp yiyeceğiz. Ve en çok yapıp yiyen kazanıyor.
Ben oyunun adını söyleyeyim.
Söyle.
Oyun amacını söyleyeyim ben.
Yeşile gel.
Senin kameran. Oyunun amacı
Evet. Nehir gelemese de arkadaşlar şimdilik öyle, bir sonraki tura gelir. Evet, doğru anlattım. Ama birazcık <laughs> oyun birazcık farklı, bir de değişik. Şimdi bu yemeklerin hepsini alıyoruz. Tüm yeşilleri aldığımızda emin olmalıyız. Tamam. Bu turdan sonra Nehir de kendi kanalına atacak arkadaşlar. İkimiz de aynı anda çekim yapacağız yani. Bu turdan sonra sen de al. Bu arada arkadaşlar ben CapCut kullanmıyorum. Direkt bu videoyu yayınlayacağım. Gelir gelmez. Yarın ya da bugün yayınlanır. Tamam, seni moderatör yaparım, olur mu? Tamam. Moderatör yapınca ne oluyordu bu arada? Edit falan yapabiliyor. Evet. Ha. Ama güzel yapabiliyorsun değil mi? Tamam. Bu videoyu yayınladığımızda Nehir'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Onda da güncelleyebiliyorum. Ben senin kanalına açıklamalar linkine bırakırım ya bırakırım ya da işte öylesine yaparım. Tanıtırım ben senin kanalını, merak etme, her türlü gelirler. Açıklamaya da koyabilirim belki. Ben de beceremiyorum maalesef.
Tamam. Etikete seni hashtaglerim o zaman. Aynen yapacağım. 307 tane malzeme almışım arkadaşlar. <laughs> Ağlayacağım. Evet. Ah. Neyse. Şimdi biz pembe. Pembeye gidelim. Sen de başlat yayınını. Allah. Tamam. A. Ortak yayın yapıyoruz arkadaşlar. Ortak video. Yani şu an ben de kanalımda video yapıyorum. O da kendi kanalında video yapıyor. Etiketleriz birbirimizin videosunu. Hashtag yapıp videoya hashtag yapıp kanalın ismini koyuyorsun. Tamam sen editleme, ben kendi sesimi koyarım. Bu arada senin sesini alıyor, merak etme. Alıyor diye biliyorum. Editlemeye gerek yok yani. Ben direkt atarım ben bu videoyu. Zaten normal video editlenmiyor. Tam iyi editleyemem. Aldım hepsini. O burada bir tane kalmış. Ne alalım? Evet bitti galiba. Aynen. Göremiyorum. Aa yok, varmış varmış. Pembeli. Milkshake al. Onları yiyeceğiz, içeceğiz. Milkshake yenilir mi? <laughs> Milkshake yiyorum arkadaşlar. İlk defa hayatımda milkshake yiyorum.
Arkadaşlar suyu bile yiyorum ben. Hayatımda her şeyi yiyorum. Hiç sıvı içmiyorum. Kalpten gidiyormuşum bir anda böyle. O bayağı bir ses çıkıyor bu arada yediğimizde arkadaşlar. Sen yap, ben yiyeyim. Sesi kapatmayacağım. Ama birazcık fazla geliyor. Bizi duyamayanlar varsa pardon. Oh. Devam. Evet, üçüncüyüz şu an. Gerçekten üçüncü gidiyoruz. Ve üçüncü kalacağız. Neyse. Hadi son tur oynayalım. Buna bakın. Yeşile gel, yeşile. Yeşil yeşil. Koş yeşile. Ha. Hadi son tur oynayalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Bakarız. Her gün aynı anda video olunca izlenmiyor ya. Ben daha geçen Messi vs Ronaldo attım. O birincisi 1300 mü ne izlendi? Diğeri 14 izlendi. Olmuyor ki. Aynen. Oh, aldım mı direkt? Aa, ben şey almamışım ki. Bir gün tek renk challenge arkadaşlar. Tek renk challenge. <laughs> Gerçek hayatta da 50 abone olduğumuzda yüzümüzü gösterebiliriz. Biliriz. Düşünemiyoruz şu an. Olalım da bir bakalım. Daha sonra düşünelim onu.
Hadi alalım şu yeşilleri artık.
Evet, 2 dakikamız kalmış. Hızlı bir şekilde almamız lazım. Hızlı bir şekilde satın alalım. Bu arada bizim bedava para veriyorlar. Devlet bedava para dağıtmış bize. Biz de beleşçi sevdiğimiz için beleşçi severek aldık. Evet. Nerede beleş oraya yerleş arkadaşlar yani. Yerleşin siz de. Beleşe zehir verseler yeriz. Ölebiliriz beleş için. Beleş için yaşarım, beleş için ölürüm. Oh, oh, oh. Yiyelim. Yiyelim. At. Tamam. Yiyelim. Arkadaşlar bu da bir taktik. İki kişi oynarsanız eğer. Böyle yapıp yapıp yiyin. Yapıp yapıp yiyin. Arkadaşınız yapsın ya da siz yapın. Yiyin sonra. Burada yakında Discord sunucumuzda davet ederiz sizi. Discord'umuz açıldı. Benim açıldı vallahi. Benim açıldı vallahi. Benim Discord açıldı bana. Söylerim ben. Topluluğa yazarım arkadaşlar. DC sunucusu. Aha, aha, ah, ah, ikinci olalım, ikinci olalım. Yap, yap, yap. İkinci oluyoruz. Hızlı yap biraz. Köle gibi yapmayalım ama bayağı hızlı yememiz lazım. Evet, evet, ikinci. İkinci olduk arkadaşlar. İkinci. Oha, video 11 dakika, 16 da 12 dakika oluyor. Wow. Bitti mi? Black takım kazandı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun burada sonuna gelelim. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı teker teker kalp bırakıyorum. Ne oynamak istediğimi seçebilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.